Engelsiz Yaşam programından herkese merhaba sevgili seyirciler. Sevgili seyirciler, şu anda Eskişehir Gökmeydan Spor Salonu'ndayız ve Eskişehir Minikler İl Şampiyonası var ve konuklarım Tekvando Dünya Şampiyonu, Devlet Sporcusu, Ulusal Hakem, Türkiye Bilek Güreşi Şampiyonu Ayşe Dudu Karatay ve Eskişehir Uluslararası Hakem Bahattin Tekkalmaz. Hoş geldiniz efendim programımıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyoruz bizi kabul ettiğiniz için.
Teşekkür ederiz.
Ayrıca teşekkür etmek istiyorum.
Biz de teşekkür ederiz.
Şu anda sevgili seyirciler aşağıda bir salondayız. Aşağıda minikler, minik kardeşlerimiz, çocuklarımız, evlatlarımız yarışıyor. İl şampiyonası için yarışıyor Tekvando'da.
Evet.
İzledik, görüntü aldık. Sizler de görüyorsunuz şu anda. Tanımak istiyoruz efendim sizi. Hanımlardan başlayalım lütfen.
Tabii.
Buyurun Ayşe Hanım.
Ben Tekvando Dünya Şampiyonuyum. Devlet sporcusu unvanını kazandım.
Hı hı.
Milli Savunma Bakanlığı'na bağlı 1. Hava Bakım Fabrika Müdürlüğü'nde kamu personeli olarak görev yapıyorum. Ulusal hakemim. Aynı zamanda Türkiye'de de bilek güreşinde Türkiye şampiyonu oldum.
Hı hı.
Onun dışında yeğenlerim aynı şekilde spora yönlendirdim.
Oo.
Onlar da şu an tekvandoyla uğraşıyorlar.
Evet, gördük. Evet, evet.
Hayat güzel.
Peki efendim, engelinizden bahsedecek olursak sonradan mı oldu yoksa?
Evet, trafik kazası. 4 yaşındayken trafik kazası ile maalesef kolumu kaybettim.
Hı hı. Hı hı.
Ama hayat devam ediyor. Bir yerden başladık.
Harika, harika.
Aslında ben hayat herhalde 3-0 önden başladım. <laughs> Durum onu gösteriyor.
Evet.
<laughs> Yetenek olunca.
Kesinlikle.
Evet.
Peki nasıl keşfettiniz?
Yetenek olunca.
Hep tekvando muydu yoksa spora nasıl?
Ya ben normalde atletizm falan, ya ben hep içindeydim zaten.
Hımm.
Daha sonra işte paralimpik olarak tekvando başlayınca ben de başladım.
Aileden kaynaklı mı içindeydiniz?
2009 yok, aile değil, ben kendim, ben bütün kararlarımı kendim verdim. Ailem sadece destek olur, başka bir şey yapmıyor. Desteği de yeterli zaten. Hiçbir zaman engel olmadı.
Evet.
İşte ben kararlarımı veriyorum. Böyle bir şey var diyorum. Tamam diyorlar, o kadar.
O, harikasınız.
Yani aynen öyle.
Atletizmle mi başladınız?
Evet, okulda, ilkokulda evet öyleydi.
Atletizm. İlkokulda hem de.
Evet, ilkokulda.
Siz sporcu doğmuşsunuz.
Ben hep sürekli spor, evet maalesef öyleydi.
Evet, siz öyle doğmuşsunuz.
<laughs> Maalesef öyleydi.
Evet, yok canım, gayet güzel.
Evet.
Sonra da tekvandoyla nasıl tanıştınız?
Sonradan tekvando. Tekvando ile bir arkadaşım vardı. Böyle paralimpik olunca. Dedik gelmek ister misin? Şöyle bir düşündüm aslında. Dedim olur mu olmaz mı? Aa, dedim tabii ki niye olmasın? O gün gittim. Halit Yavuz hocam da burada zaten. Onunla görüştük. Zaten görür görmez dedi kesin dünya şampiyonu.
Dediği oldu. <laughs> Kesin dünya şampiyonu oldum.
Güzel.
Yani birkaç tane dünya şampiyonluğum var. Dünya ikinciliğim var. Avrupa şampiyonluklarım var. Zaten Türkiye şampiyonluklarını saymıyorum. Arkasında da bilek güreşi şampiyonluğu geldi.
O kadar rahat anlatıyor ki Ayşe Hanım, dünya şampiyonluklarım var,
<laughs>
Evet.
Avrupa şampiyonu. Ya tabii o kadar alışıksınız ki biliyorum ama ben şu anda çok heyecanlıyım mesela sizinle konuştuğum için. Gerçekten muhteşem.
Şu anda hakemlik yaparken çok büyük zevk alıyorum. Çocuklarla olmak gerçekten çok güzel.
Evet. Ne kadar, kaç yıldır hakemlik yapıyorsunuz? Ne kadar oldu?
Yaklaşık 8.
8 yıldır hakemsiniz.
O kadar değil mi hocam?
Ne oldu?
Evet.
Hemen hemen.
Hı hı.
İnanamıyorum. Harika. Efendim hoş geldiniz Bahattin Bey.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizleri gördük, daha iyi olduk diyeyim.
Çok teşekkür ederiz efendim. Peki sizi tanıyalım lütfen.
Şimdi ben 1987 yılında başladım tekvandoya.
Hı hı.
97 yılında da hakemliğe adım attım.
Hımm.
2016'da Almanya'nın Bonn şehrinde uluslararası sınava girerek kazandım ve uluslararası hakem oldum. Yaklaşık bir 12-13 yıldır da Eskişehir İl Hakem Komite Başkanlığı'nı sürdürüyorum.
Hı hı.
Şimdi Ayşe hocamız anlattı ya başarılarından. Yani onun altında ezildik.
Hı hı, hı hı.
Yani biz bir şey söyleyemiyoruz yani bu kadar güzel bir kariyerden sonra.
Estağfurullah. <laughs> Estağfurullah. Estağfurullah.
Aslında şöyle, yani böyle güzel kariyerli insanların camiadan kopmayarak hakemlik, antrenörlük olarak devam etmesi bizi çok mutlu ediyor.
Hı hı. Hı hı, hı hı.
Yani Eskişehir hakemleri olarak Ankara'daki Merkez Hakem Kurulu da zaten çok memnun. Bizi hemen hemen Türkiye'nin her yerinde görevlendiriyorlar.
Hı hı.
Yani ben Ayşe ile gurur duyuyorum, övünüyorum.
Teşekkür ederim hocam.
İyi ki benim ekibimde.
Evet, değil mi?
Diğer arkadaşlarıma da bunu her zaman söylüyorum ve teşekkür ediyorum yani.
Değil mi? Gerçek.
Kendisinin yüzüne de teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim hocam. Gerçekten ben sizden çok memnunum. Çok yapıcı bir hocamdır. Her zaman bizlere destek olmuştur. Tekrar tekrar teşekkür ediyorum.
Şey Ayşe.
Tekvandoyla. Siz spor hayatına nasıl başladınız peki? İlk tekvando muydu yoksa?
Şimdi şöyle, ben Adapazarı'nda yatılı okudum.
Hı hı.
85 yılında bitirip geldiğimde şu anki hocam Nuri Köse, kickboksa başlamıştım ben.
Hı hı.
İş yerinde beraberiz onunla. Dedi ki ya kickboksu ne yapacaksın? Bak tekvando var. Daha gelişmiş.
Hımm.
Ya daha bir globalleşmiş.
Hı hı.
Ondan sonra öyle tekvandoya adım attım ve gerçekten şu an tekvando Türkiye'de belki bir numara desem yeri var. Çünkü neden?
Hımm.
Geçen olimpiyatlarda Türkiye'ye 2 tane madalya kazandıran tek spor dalı tekvando.
O! Çok güzel.
Evet.
Kesinlikle.
Bir de, belki sesleri duyuyorsunuzdur sevgili seyirciler. Aşağıda onlarca minik sporcumuz var.
Evet.
Biz de hocalarımızı kaptık, sporcularımızı kaptık. Bu arada hemen dedik röportaj sizinle konuşalım lütfen.
Teşekkürler.
Peki efendim, izledik aşağıda.
Hı hı.
Yani tekvando, hani tabii hiçbir şey, hakkında hiçbir şey bilmediğimiz için, içinde olmadığımız için o kadar böyle sert ve Nasıl anlatayım? Ürktüm ben izlerken.
Ha, evet.
Ama tabii spor biliyorum.
Aslında öyle değil de yani tekvando bir savunma sporu yani.
Savunma sporu.
Evet. Savunma sporu ve sporcuların sağlığını koruyabilmek için bütün tedbirler, koruyucular alınmış.
Hı hı.
Aşağıda gördüyseniz tamamen kapalı camlı bir kaskımız var.
Hı hı. Evet. Evet.
Vücudunda koruyucusu var.
Vücutta. Hı hı.
Ayaklarında, buralarında, kollarında.
Hı hı. Hı hı.
Yani dişlik dahil her yerinde korumaları var.
Hı hı. Hı hı.
Yani öncelikle sporcu sağlığı. Tabii bizimki öyle.
Sporcu sağlığı. Yani spor olsun da zaten çocukların hayatında öyle büyüsünler de o bilinçle büyüsünler de
Kesinlikle.
Evet.
ama tekvando gerçekten çok değerli bir spor. Çok dediğiniz gibi bir
Kesinlikle.
Hı hı.
savunma sporu. Peki engelli çocuklarımıza da eğitim veriyor musunuz?
Şu an bizim, yani benim çevremde engelli öğrenci yok.
Antrenörlük? Yok.
Yani olursa zaten hocalarımız veriyor.
Tabii.
Antrenör hocalarımız var.
Var mı peki tekvandoda yetişen?
Yani değişik illerde var.
Tabii.
Evet, bizim Eskişehir'de de var.
Hı hı.
Ama tabii ben bilmiyorum ama diğer hocalarımız destek veriyor her konuda.
Hı hı.
Yani diğerlerinden çok daha fazla destek veriyorlar.
Evet.
Çünkü onlar bizim için çok değerli.
Evet, yani onlar da çünkü tekvando yani uygunsa eğer.
Evet, çünkü hep kazayla olan şeyler. Yani doğuştan biliyorsunuz Türkiye'de bu tür şeyler pek olmuyor.
Hı hı.
Hepsi kaza maalesef.
Hı hı. Hı hı.
Sonda zaten biliyorsunuz yani Türkiye'de yaşanan depremlerde de bir sürü insanımız maalesef engelli duruma geldi.
Doğru, haklısınız. Doğru. Şimdi biz birçok sporcumuzla gerçekten röportaj yaptık geçen programlarımızda. Birçok dünya şampiyonu, Avrupa şampiyonu, Türkiye şampiyonu, masa tenisinde, güreşte, bilek güreşinde veya vesaire.
Her branşta var genelde, evet.
Sizlerle de tanışmış olduk. Çok mutlu olduk bu konuda.
Teşekkürler.
Gerçekten inanılmaz hikayelerle karşılaşıyoruz. İnanılmaz başarılarla karşılaşıyoruz. Hatta şöyle oldu, olimpiyatlardan önce tanıştığımız, röportaj yaptığımız konukları benim hedefim olimpiyatlar demişlerdi ve biz hakikaten onları izledik olimpiyatlarda.
Evet.
Abdullah, Ali Abdullah kardeşler, Öztürk kardeşler.
Hı hı.
Çok keyifliydi. Gerçekten sizi de tanımak çok büyük keyif oldu şimdi bizim için.
Teşekkür ederiz.
Peki efendim, şimdi burada il şampiyonası
Evet.
Hı hı.
devam ediyor. Çocuklarımız kaç yaşlarında? Aynı yaştalar mı yoksa?
11.
2011, 12, 2013 doğumlu bunlar.
11, 12, 13 doğumlular.
Evet, 13.
Şampiyon oluyorlar ve daha sonrasında Türkiye Avrupa'ya kadar gidiyor mu?
Şimdi bu sadece şu an minikler il birinciliği yapıyoruz.
Hı hı.
Ama bunun minikler Türkiye şampiyonası var.
Hı hı.
Türkiye şampiyonasında birinci olanlar Avrupa ve dünyaya gidecekler.
Hı hı. Hı hı.
Yani bütün bizim şampiyonaların mutlaka Avrupa ve dünyası var.
Hı hı. Avrupa ve dünyası var.
Yani biraz önce Ayşe Hanım'a da sormuştunuz. Paralimpik Türkiye Şampiyonası yapıyoruz biz.
Hı hı.
Bu Paralimpik Dünya Şampiyonası bu sene düzenlenecek.
Olimpiyatlara da alınıyor zaten. Yani bu Paralimpik'te çok büyük organizasyonlar düzenlenmeye başladı. Yani çok büyük önem veriliyor artık bu organizasyonlara.
Oo, çok güzel. Çok güzel.
Evet.
Peki Paralimpik Tekvando'da ne gibi şartlar gerekiyor?
Ya orada kategoriler var. K41 mesela bir kolunun bir tanesinin olması, olmaması.
Hı hı.
K42 iki kol.
Hı hı.
K44 iki kol olup mesela bilekten ellerin olmaması veya bilek dirsek kısmından yarım olması.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani bu kategori, bir de K43 var. İkisi doğuştan, genelde bu tür K43'ler doğuştan oluyor. İkisi de dirsek hizasında olan eller var.
Hı hı.
Yani bunların hepsi paralimpik kadrosuna giriyor.
Hı hı. Ama yapabiliyorlar bu tip engele
Bunlar tabii
Tabii tabii.
sahip olan.
kendi şeylerinde olduğu için çok rahat.
Tabii.
Zaten maçlarını seyretmiş olmanız lazım. Yani çünkü şu an tüm Türkiye dışında tüm dünya seyrediyor zaten.
Hı hı. Değil mi?
Ve evet, Paralimpik'te gerçekten şu an üst düzeydeyiz. Yani dünya ülkelerinin en iyisi biziz diyebilirim.
Sizin kurduğunuz peki bir şey var mı? Antrenörlük yapmıyorum.
Yok, ben antrenörlük yapmıyorum. Evet, antrenörlük yapmıyorum.
Yapmıyorsunuz. Hakem olarak.
Hakemlik yapıyorum, evet.
Peki antrenörlük hiç yapmadınız mı?
Ya, yapmadım ya, şu an düşünmüyorum. O gerçekten şimdi çocuklar için ben çalıştığım için zamanım yok benim.
Hı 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 hı. Doğru.
Yani çünkü kamuda çalışıyorum ben.
Doğru.
8-5.30.
Doğru.
Onun dışında yani bir çocuğun mesela gidip şeyine inmemek yani zor yani.
Tabii daha mesai harcama.
Çünkü çok verimli olamayacağım. Olamayacağım bir konuda da çocuğun hakkını yemek istemem yani.
Hı hı. Siz hazır gelsin diyorsunuz, ben onlara hakem. <chuckles> Doğru, haklısınız.
<laughs>
Ama bunun olması yani bu peki kaç tane çocuğumuz var yarışan şu anda Paralimpik'te? Bunun hakkında bilgi verebilir misiniz? Neler yapıyorlar Tekvando'da?
Ya şimdi şöyle, o Türkiye Şampiyonası olduğu zaman tüm illerden işte kaç tane öğrenci gelirse.
Kaç grup var ya da? Hı hı. Bütün illerden
Evet.
Evet, bütün illerden.
gelebiliyor.
Yani onu şu an ben sayısını veremem.
Şu an sayıyı ben de net bilmiyorum ama yani bir Türkiye şampiyonası düzenleniyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani katılım sayısını düşünün artık, bir koca bir Türkiye şampiyonası.
Hımm.
Ve inanın o maçları izleyin, bu maçlardan daha zevkli oluyor.
Daha zevkli oluyor, değil mi?
Yani o kadar büyük bir enerjileri var ki.
Evet.
Zaten sarılma diye bir şey yok. Sürekli teknik yapıyorlar.
Maçlar daha zevkli.
Hımm.
Sürekli. Ve gerçekten çok büyük bir keyif alırsınız yani.
Sevgili seyirciler, yani engelimiz ne olursa olsun biz hep bizim programımızda, Ayşe Hanım ve Bahattin Bey bizim programımızda her seferinde, her programda belirli noktalara ben muhakkak değiniyorum. Her seferinde. Çünkü hep şunu düşünüyorum, ilk defa izleyen seyircilerimiz olabilir. Duyanlar duymayanlara lütfen iletsin diyorum. Ne diyoruz? Sporda yapabiliyor bir engelli.
Evet.
Sanat da yapabiliyor, her şeyi yapabiliyor.
Aynen
Gördüğünüz gibi tekvando da yapabiliyor miniklerimiz, çocuklarımız.
Her şeyin fazlasını yapıyoruz aslında, emin olun yani.
Kesinlikle öyle.
Her şeyin fazlasını biz yapıyoruz.
Kesinlikle öyle. Özellikle tekvando, hani düşünmeyin nasıl olur, ne olur, izleyin, açın bir sürü YouTube'da olsun, diğer sosyal medya kanallarında, televizyonlarda olsun. Yani çocuğunuz herhangi bir şekilde özel bir çocuk olabilir, engelli olabilir ama işte o kadar güzel örnekler var ki, değil mi?
Tabii.
Maalesef herkes biliyorsunuz engelli adayı. Trafik kazaları olduğu müddetçe.
Evet.
Tabii ki potansiyeliz hepimiz, kesinlikle öyle.
Yani hepimiz evet maalesef öyle.
Ama her şeyin üstesinden geliniyor. Yani engel değil. Zaten bir de şöyle bir şey söylüyorum her seferinde. Engel kalpteyse diyorum engeldir. Onun dışında bir engel yoktur diye düşünüyorum ki zaten Ayşe Hanım da çok güzel.
Evet.
Bence kafada yani engel.
Aynen, çok doğru söylüyorsunuz.
<laughs> Kesinlikle kafada yani.
Çok doğru söylüyorsunuz.
Kafada evet, bazı şeyleri bitiremezseniz hiçbir şekilde hiçbir yere ilerleyemezsiniz.
Böyle hakemliğin dışında çalışıyorsunuz.
Çalışıyorum, kamu personeliyim.
Kamu
Milli Savunma Bakanlığı'na bağlı 1. Hava Bakım Fabrika Müdürlüğü'nde çalışıyorum.
ama sahaya, yani biz saha diyoruz ama benim oğlum basketbol oynuyor.
Tatami.
Hep saha diyor.
Evet.
Şeyde ne deniyor?
Tatami.
Ha, öyle mi?
Hı hı.
Tatemi.
Evet.
Öğrendim, yine bir şey öğrendim sevgili seyirciler. Tatemi.
Tatami.
Tatemi'de kendinizi belki de daha mı mutlu, huzurlu hissediyorsunuz?
Çok mutlu hissediyorum.
Çok güzel.
Gerçekten öyle hissediyorum. Her seferinde de zaten Bahattin Hocam'a iletiyorum.
Evet.
Ortada olmak gerçekten büyük bir zevk.
Evet. Peki diğer illere gidiyor musunuz?
Evet, gidiyorum.
Tabii bu
Yani görev verildiği müddetçe katılıyorum.
hatta daha sık katılmak istiyorsunuz ama işten dolayı tabii fırsat da.
Yani pandemi biraz araya girince biraz işte maçlarımız olmadı ama sonradan açıldı.
Hı hı. Hı hı.
Şu an bayağı iyiyiz.
Tabii.
Başka sporla ilgilendiniz mi Bahattin Bey?
Başka ya okul döneminde bir okul takımında bir voleybol falan oynama durumum oldu.
Hı hı.
Tabii okul süresince oldu onlar.
Hı hı.
Okul dönemi bittikten sonra tamamen bu sporun içindeyim ve hala devam ediyorum yani.
Hı hı. Peki siz engelli çocuklarımıza hakemlik ya da antrenörlük yaptınız mı?
Şimdi şöyle ben hakemlik yapıyorum onlara zaten.
Hı hı. Hı hı.
Örneğin geçenki Paralimpik milli takım seçmesinde görevliydim.
Görevliydiniz.
Orada birincileri seçtik. Milli takımı oluşturacak sporcularımızı seçtik.
Kaç yaş grubuydu?
Onlar yetişkinler de.
Yetişkinlerdi.
Yetişkinler de. Örneğin Ayşe hocamız da katıldı ona.
Hı hı. Hı hı.
Engellerde yaş olmuyor.
Evet.
Yok.
Hı hı.
Yani küçükten büyüğe her tür 18 ve üstü.
Yani 18 evet ve üstü.
Tabii, tabii.
Hı. Ondan öncesi?
Var. Ondan öncesi çalıştırılıyor.
Ha.
Ama veli izniyle yurt dışına çıkabiliyor.
Tabii.
Hı hı. Ama yani isterse tekvando yapabiliyor bir engelli çocuğumuz.
Hı. Tabii tabii yapabiliyor. Evet yapabiliyor.
Yani.
Anladım. Buyurun, pardon.
Yani şunu diyorum, yani Ayşe hocamızın bu dünya görüşü, heyecanı, hayata tutunuşu <laughs> yani herkese örnek olmalı.
Evet.
Gerçekten ben çok seviyorum.
Evet.
Çok neşeli. Yani bizim ekibimize ayrı bir hava katıyor.
Değil mi? Evet.
Yani sporda engel yok.
Öyleyimdir. <laughs>
Yani bunu ispatlıyor kendisi.
Evet.
Sporda hiçbir zaman engel yok.
Evet, evet.
Ki ben zaten başladığımda masa hakemi diye başlamıştım. Daha sonra Aydın Hocam, Bahattin Hocam'a söylemiş. İşte ortaya çıksın. Ortaya da çıkınca şu an zaten masa hakemliğini hiç düşünmüyorum. Orta müthiş bir şey, tavsiye ederim.
Tatemi miydi? Neydi?
Tatemi.
Tatemide olmak çok keyifli.
<laughs> Kesinlikle tavsiye ederim.
Tamam, ben bunu öğrendim. Bugün bütün gün burada tatemideydim.
Tatami. Evet.
Ben de oradaydım. Gittim, gördüm, izledim diye.
Ha, evet.
Kaç dünya şampiyonluğumuz oldu şimdi?
3 dünya şampiyonluğum var. 2 dünya ikinciliğim var.
Kimlerle yarıştınız? Hangi ülkelerle?
Benim birisi Rus'tu. Şu an hatırlamıyorum. Birisi ya aslında söyleseydiniz onların listesini çıkarabilirdim.
<laughs> Benim de şimdi geldi.
Listesini çıkartırdım ben.
<laughs> Yani evet, yani şu an evet.
<laughs> Olsun. 3 dünya şampiyonluğu,
2 dünya ikinciliğim var.
2 dünya ikinciliği.
Bir tane Asya birinciliğim var. İşte Avrupa şampiyonluklarım var. Son olarak İngiltere'de şampiyon olmuştum.
Şampiyon olmuştunuz.
2017 yılında. İşte Avrupa şampiyonluklarının arkasından Türkiye şampiyonu. Zaten Türkiye'de şampiyon olduktan sonra Avrupa ve dünyaya gidebiliyorsunuz.
Doğru.
Yani dediği gibi
Doğru.
Evet.
Doğru.
hocamlar seçiyor.
Doğru.
Seçtiği kişiler yurt dışına çıkıyor. Orada biz de ülkemizi en iyi şekilde temsil etmek için elimizden geleni yapıyoruz. Bayrağımız dalgalandığı zaman en büyük gururumuz o zaten.
Ay evet.
Evet. Yani o duyguyu size anlatamam.
Peki.
Orada yaşamanızı tavsiye ederim. İnşallah imkanlarınız olur, oralara gidersiniz.
Doğru, doğru.
Yani o maçları yerinde seyretmek kadar güzel bir şey yok.
Keşke umarım. Değil mi? Keşke,
Kesinlikle.
Tabii.
keşke. Yani sizi hakikaten orada görüp izlemek ve o bayrağı
Evet.
Kesinlikle.
çıktığını görmek çok isterdik.
Kesinlikle.
Umarım belki olur bir gün ekibimizle birlikte belki oralara kadar gideriz dostlarımızın yanına.
İnşallah. Tabii. Evet.
İnşallah.
Nasıl bir duygudur onu? Tarif edilemez değil mi? Yani o şampiyonluk, dünya şampiyonu olmak.
Kesinlikle tarif edilmiyor. Kesinlikle tarif edilmiyor. Oraya siz çıktığınız an, o İstiklal Marşı söylenmeye başladığı an o tüylerinizin diken diken olduğunu zaten kendinizi tutamıyorsunuz. Yani ağlamamak mümkün değil. Yani
Peki aynı kategoride mi yarışıyor karşınızdaki de?
şimdi benim kategorim maalesef birleştirildi. Aynı kategoride değiliz. Benim karşımda iki kol olanlarla da ben maç yapmak zorunda kalıyorum.
A, öyle mi?
Evet, maalesef öyle.
Haksızlık olmuyor mu?
Ya oluyor tabii çünkü benim sol tarafım boş.
Nasıl bir şey?
Onun iki tarafı dolu. Maalesef oluyor. Ama o kategori dünya, yani dünyadaki Tekvando Federasyonu, evet ben, evet, evet, evet.
Bunu mu yendiniz siz peki? Bunda dünya şampiyonu oldunuz. İki kolu olan rakibinize karşı dünya şampiyonu oldunuz.
Yani evet, iki kolunda, evet, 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 evet.
Ne diyelim? Şimdi ben ne diyeyim? <laughs>
<chuckles>
Ne diyeyim ben şimdi?
Dünya Tekvando Federasyonu Başkanlığı belirliyor. Yani birleştirmeleri onlar yapıyor.
Hı hı. Hı hı.
Daha önce herkesin kendi kategorisindeydi.
Hı hı.
Birleştirildikten sonra şu an biz K42'ler, K44'lerle birleştirildik.
Hı hı.
Tabii şu an bize dezavantaj. Yani bizim bir tık daha önde olabilmek için ekstra çalışmamız gerekiyor.
Hı hı.
Şimdi biz de şu an ekstra çalışmalara devam ediyoruz.
Peki o iki kolu olan rakipti. Ya onun engeli neydi?
Yani bilekten bahsetmiştim ya biraz önce başlarken, bilekten oluyor.
Ha, o muydu?
Elinin bir tanesinde mesela kastan dolayı hafif şöyle kaldıramıyor ama sonuçta kendisini korumuş oluyor iki tarafında.
Hımm. Hımm. Hı hı. Hı hı.
Yani mesela başına kadar kaldıramıyor ama şu şekilde kaldırabiliyor.
Hı hı. Kaldırabiliyor.
Evet.
Kaldır
Yani öyle engelleri oluyor. Hani çoğunda belli bile değil. Ama yapılabilecek bir şey yok.
Hı hı. Hı hı. Ama şu anda yapmıyorsunuz.
Yani şu an böyle.
Sadece hakemlik yapıyor musunuz?
Yo, yapıyorum ben. Hayır. Ben yine evet maçlara giriyorum. İnşallah yine Türkiye Şampiyonası'na katılacağım.
Gidiyor.
Gerçekten mi?
Evet.
Evet, evet.
Ay, izlemek isteriz. Ne olur haberleşelim, olur mu?
Evet. Evet.
Yani, sizi izlemeyi çok isterim.
İnşallah. İşte son Türkiye Şampiyonası'nda maalesef hakem kararına kaldı.
Finalde kaybetti. Evet.
Evet, yine iki kolu olan iki arkadaşla maç yapmıştım.
Berabere bitti maç.
Berabere bitti. Hakem üstünlüğüyle.
Hakem kararıyla mağlup oldu.
Evet.
Ha, anladım.
Evet.
Yoksa iyiydi yani. Aynı kortta şey yaptık.
O! Çok
Evet.
Çok iyiydi.
güzel, çok güzel.
Yani kısmet.
Çok seviyorsunuz, gözlerinizden belli oluyor.
Ya seviyorum, evet, kesinlikle seviyorum, evet.
Çok. Yani sizi unuttum, Tatami'de de izledim.
Kesinlikle seviyorum.
Tatami.
Tatami'de de izledim, gördüm.
Evet.
O kadar güzel ki böyle, o çocukların yanındasınız.
Çevresinde dolaşmak kadar güzel bir şey yok.
Yok, değil mi?
Evet, kararları kaçırmamak için çevresinde dolaşmak zorundasın.
Peki size, her programda biraz önce de bahsettiğim gibi, konuklarımdan hep böyle ailelere, lütfen tavsiyeleriniz, önerileriniz neler diye, konuklarımdan bir iki cümlelik mesajlar istiyorum, alıyorum. Sizlerden de istiyorum efendim. Engelli evladı, yavrusu olan ailelerimizi, bizi izleyenlere neler önerirsiniz?
Evet, şu an çok fazla oluştu. Yani ailelerin şu an hani bazı aileler şöyle çocukların tek başına bir şey yapacağını düşünemiyor. Çünkü diğer çocukları da tek başına bir şey yapamıyor. Çünkü anne baba sürekli peşinde.
Hı hı.
Bence çocukların hiçbir şekilde peşinde olmaması gerekiyor. Yani arkadan takip etsin, arkadan kontrolünü yapsın. Yani her birey kendi işini her şekilde yapabilir. Yani bu ister sağlıklı olsun, ister sonradan işte herhangi bir organını kaybetmiş, hiç önemli değil, el kolunu kaybetmiş olabilir. Ama tek başına aile olmadan ayakta durabilmesi gerektiğini zaten birey biliyor. İlk andan itibaren biliyor. Çünkü o an kaza geçirmiş, elini kolunu bacağını kaybetmiş, her şeyini kendisi yapması gerektiğini biliyor. Ama mesela aile bunu bilmiyor. Ve çevredeki ailelerin mesela çocuklarını çok iyi yetiştirmesi gerekiyor. Çünkü birisini gördüğü zaman, aa işte atıyorum bunun ayağı yok dememesi gerekiyor. Çünkü o çocuğun psikolojisini bozuyor.
Hı hı.
Çünkü çocuk küçük yani şey olarak.
Hı hı. Hı hı.
Yani bence ailelerin bu konuda biraz daha çocuklarına karşı duyarlı olup Bazı konularda iyi bir eğitim vermeleri gerekiyor.
Hı hı. Biraz daha o içgüdülerini bastırmaları gerekiyor aile olarak, ebeveyn olarak.
Kesinlikle, kesinlikle.
O korumacı içgüdülerini biraz daha serbest.
Evet, yani çocukları bence evet spora yönlendirilebilir, resim yapabilir.
Doğru. Müzik, resim, her şey.
Her şeyi müzik yapabilir. Yani yapamayacakları bence hiçbir şey yok.
Evet.
Yani şimdi böyle bakıyorsunuz. Ben mesela bir yere çıktığım zaman 10 kişiyi böyle bakıyorum bir şey yapamıyor. Ben onun 10 dakikada yapamadığını 1 dakikada yapıp kalkıyorum.
Evet, değil mi?
Demek ki diyorum ben çok daha iyiyim.
Hı hı. Hı hı.
Yani bunu siz kendiniz hissediyorsunuz.
Hı hı.
Yani diğer insanların aslında bizlere örnek alıp çok daha iyi yerlere gitmeleri gerekiyor.
Aynen.
Maalesef bazı şahıslara böyle bakıyorum, ben onlara acıyorum yani inanın.
Doğru, haklısınız, haklısınız. Biz de çok fazla şahit olduk ekip
Evet.
Yani böyle maalesef böyle.
olarak. Buyurun sizlerden de dinleyelim.
Şimdi her aile çocuğuna bu spor imkanını vermeli. Yani sırf tekvando olarak bahsetmiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Yani sporun her dalı çok güzel.
Hı hı. Tabii. Hı hı.
Sporla büyüyen, sporla gelişen hem ahlakı düzgün oluyor, hem topluma yararlı bir insan olarak yetişiyor.
Hı hı.
Her insan özürlü adayıdır.
Hı hı.
Yani bu bakış açımız bu yönde olmalı. Örneğin biz Ayşe hocamızı hiç bu yönde değerlendirmiyoruz. O bizden aslında daha üstün biri.
Hı hı.
Neden? Hayata çok güzel tutunmuş. Hayatın içinde çok güzel yaşamını idame ettirebiliyor. Bize örnek oluyor.
Evet.
Ben burada sizin huzurunuzda tekrar teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim hocam.
Evet, evet.
Tekrar belirtiyorum. Benim ekibimde olmasından dolayı da çok mutluyum.
Ne güzel.
Teşekkür ederim hocam, sağ olun.
Bizlere de ne mutlu, tanıdık Ayşe Hanım'ı.
Evet.
Size de Evet.
Bahattin hocam gerçekten yapıcı bir hocadır. Yüzü diye söylemiyorum.
Ne güzel sizinle de tanışmış olmak.
Herkese aynıdır. Yani kimseyi böyle ayırmadan herkese hakkını verir.
Ne güzel, ne mutlu ki varsınız, iyi ki varsınız.
Evet.
Teşekkürler.
Çocuklarımızın arkasındasınız, yanındasınız, onlara destek oluyorsunuz. Sizi izleyeceğim efendim, çok merak ediyorum.
İnşallah.
<chuckles> Çok merak ediyorum.
Bekliyoruz. <laughs> Bekliyoruz.
Evet.
Bekliyoruz.
Nereden izleyebilirler peki? Hani yayınlanıyor mu sizin yaptığınız yarışmalar falan? YouTube kanalı ya da herhangi bir ya da siz yayınlıyor musunuz?
Şimdi Tekvando Federasyonu'nun YouTube kanalı var.
Var mı? Hah.
Oradan canlı her şey şampiyona
Hah.
Maçlarımız.
yayınlanıyor.
Ha, harika, biz oralardan mı?
YouTube kanalından. Evet.
YouTube kanalı Tekvando, YouTube kanalımız.
Aha. Türkiye Tekvando Federasyonu YouTube kanalı.
Tekvando Federasyonu'nun YouTube kanalı var. Oradan izleyebilirsiniz sevgili seyirciler.
Evet.
İnşallah.
Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ediyoruz.
Bizi ağırladığınız, konuğumuz
Çok sağ olun.
Sağ olun.
olduğunuz için efendim.
Siz de zaman ayırdığınız için biz teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah.
Sizi burada görmekten mutlu olduk.
İyi ki tanıdık sizi. Çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun.
Çok mutlu oldum ben gerçekten kendi
Sağ olun.
Teşekkürler.
Evet.
adıma. Sevgili seyirciler, Engelsiz Yaşam programından bugünlük bu kadar diyoruz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.